Merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kıymalı kabak sandal tarifi hazırladım. Bu tarifi denedikten sonra kabak sevmeyen kalmayacak. Çok lezzetli ve pratik bir ana yemek tarifi. Dilerseniz yapılışına başlayalım. Öncelikle yıkanmış 4 adet orta büyüklükte kabağı bir çatal yardımıyla alacalı çizelim. Ardından sap kısımlarını kestikten sonra ikiye bölelim ve iç kısımlarını oyalım. Ben kaşıkla içlerini boşalttım. Siz dilerseniz aynı yöntemle kabakları oyabilirsiniz. İç kısımlarını atmıyoruz. Kavurabilir veya çorbalarda kullanabilirsiniz. Sizlere fikir olsun. Tüm kabakları oyup hazırlayalım. Kabak sayısını kişi sayınıza göre dilerseniz azaltıp arttırabilirsiniz. Uygun bir tencereye 8 su bardağı suyu kaynatalım ve içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra kabakları ekleyelim ve kabakları 5-6 dakika haşlayalım. Sürenin sonunda kabakları suyun içerisinden alalım ve bir kenara bırakalım. Daha sonra bir tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Yemeklik doğranmış 1 adet soğan ve 1 adet yeşil biberi ekleyip kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine 300 gram kıymayı ekleyip suyunu çekinceye kadar kavurmaya devam edelim. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifleri denemeden önce mutlaka açıklama kısmına göz atın. Malzeme listesini detaylarıyla açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bir adet küçük küçük doğranmış domatesi ekleyip pişirmeye bırakalım. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Dilerseniz domatesi rendeleyebilirsiniz. Tercih sizin. Ve bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip 1-2 dakika daha kavuralım.
Ve pişen iç harcımızı bir kenarda bekletelim. Daha sonra uygun bir kaseye 1 adet limon suyu, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 tutam ince doğranmış dereotu ekleyip sosu güzelce karıştıralım. Ardından fırın tepsisine kabakları dizelim ve içerisine birer tatlı kaşığı sostan ekleyip bir fırça yardımıyla kabağın her yerine gelecek şekilde sürelim. Böylelikle bu sos sayesinde kabaklarımız çok daha lezzetli olacaktır. Hazırladığımız harcımızı kabakların içerisine dolduralım. Tüm iç harcımızı kabaklara paylaştıralım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, gelecek yeni tariflerden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri yerleştirelim. Ve son olarak üzerlerine dilimlenmiş domates yerleştirelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında peynirler kızarıncaya kadar pişirmeye gönderelim. Yemeğimiz hazır. Sıcak sıcak servis edelim. Mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim bir tarif. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyor olacağım. Dereotu serptikten sonra pilav ve salata eşliğinde servis edelim. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.